Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us kostümlerinin sanırım bu sonu olacak. Yani kostüm yapmanın, ama bütün kostümleri yaptıktan sonra şöyle bir fikrim var ve yorumlarda da biriniz yazmıştınız. Among Us oynayacağız bu karakterlerle, evet. Bence güzel olacak. Son olarak iki tane yapmadığımız karakter kaldı zaten galiba, yani renk. Turuncu ve kahverengi. Ve arkadaşlar çok iyi bir şey buldum. Onu da göstereceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Evet. Şimdi bu karakteri yapacağız. <laughs> Basabilirsem. Evet. Turuncuyla başlayalım bence. Ya da bilmiyorum, her neyse. Evet. Şimdi turuncu yapmak kolay olacak. Çünkü aslında kahverengi yapmak da kolay olacak. Her neyse. Şimdi turuncu... Bir dakika, bu bayağı... Bu kırmızı oluyor, bu değil. Bence böyle iyi. Bence böyle iyi gözüküyor. Tamam. Hayır, böyle değil. Bir dakika. Bu. Evet. Şimdi <clears throat> bence bu kız olsun arkadaşlar. Çünkü yine aklımda bir tane fikir var. Onu yapacağım. Saç konusunda çok kararsız kalıyorum artık. Gerçekten hiçbir fikrim yok hangisini yapacağıma dair. Her videoda bunu deyip diyorum yani. Ama gerçekten saç seçmek çok zor. <laughs> Bu bence olabilir. Veya bu. Ya da bu. Bilmiyorum. Aslında pek sevmedim. O yüzden değiştireceğim. Bir dakika. <clears throat> Tamam. Bence bu saç olabilir. Neden bilmiyorum ama evet. Şimdi bir dakika, ben niye mor yaptım bunun saçını? Ha doğru, renk seçmeyi unuttum, ben yapmadım ki. <laughs> Bu değil mi? Hayır. Ya ne yapıyorum? Evet bu. <clears throat> Şimdi gözü, evet böyle olması iyi. Ve bir dakika. Burun, evet burun. Burunu da yapmak kolay olacak. Bence bu kalsın. Niye bilmiyorum öyle. Böyle güzel. <clears throat> Evet, şimdi devam edelim. Bu kırmızı.
Bu daha turuncumsu. O yüzden bunu seçelim. Sonrasında <clears throat> bence öyle güzel oldu ama bir dakika. <laughs> Böyle çok güzel. Kesinlikle. <laughs> Tamam, bir dakika. Ee, em, bence böyle <laughs> güzel oldu. Böyle çok tatlı. Bunu kullanmıştık, o yüzden kullandığım şeyleri kullanmayı pek istemiyorum ama bence bu güzel. <clears throat> Şimdi bence çilek diyebiliriz diye düşünüyorum. Sesime ne oluyor ayrıca? Bunun turuncu olduğunu düşünüyorum. Böyle güzel. <laughs> Gerçekten sesime ne oldu? Bu gerçekten güzel olabilir. Aa, bu değil. Bir dakika, buraya bakmadan hiç direkt geçtim. <clears throat> Ben bunu niye hiç önceden görmedim? Aa, bir saniye arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim ve <clears throat> başlatma tuşuna basarken bu tişörtü giydirdim. Kesinlikle çok güzel oldu. Şimdi kıyafet bulmak da gerçekten zor. Her şey çok zor. Aa, bir dakika, ben turuncu yaptığımda bunu giydiririm demiştim ama her neyse, bunu giydirmesem de olur. <laughs> Bu nedir? Ew. Bu olabilirdi ama çok kötü. Çok kötü. Ve ayrıca bu elbise nereden geldi? <laughs> Sanki üstündeki çiçekleri böyle gerçekten kesip yapıştırmışım gibi gözüküyor. Bir dakika, bu da yeni. Arkadaşlar ama bunlar gerçekten yeni. Yani bunlar benim suçum değil. Bunları yani ben görmemişim değil. Bence bunlar yeni geldi gerçekten. Tamam, bunu birazcık hatırlıyorum önceki bölümlerden. Bunu da. Ve bunu zaten giydirdik. Bu da mı yeni? Her neyse, ben bence boş vereyim bunu. Yani bu sarı resmen. Turuncu. Bir dakika bu. <laughs> Bir dakika. Turuncu bulmak gerçekten zor olacak. Ve ayrıca önceki videomda yani Krampus Hırsızları'nın yeni sezonunda çok fazla pekala dediğimi fark ettim. <laughs> Durmadan pekala demişim her saniye. Bir dakika. Bence burada bulabiliriz. Yani gerçekten hiçbir yerde yok yani turuncu bir şey. Neden? Ah, bitti. Ümidim tükeniyor. Ama bir dakika, bu olabilir. Hayır, olamaz. Yani olabilir belki. <clears throat> Gerçekten kıyafet yok. Turuncu kıyafet yok. Ya var ama çok kötü. Yani şimdi ben gidip bunu mu giydireceğim? <laughs> Nerede? <laughs> Bunu mu giydireceğim? Tamam, bence deminki kıyafet güzel diye onu giydireyim en iyisi. Yoksa biz böyle 2 yıl boyunca burada kıyafet arayacağız. Ve bulamayacağız. Ayrıca bu ne? Bu ne? Dondurma adam. Tamam, hatırladım bunu. Bu da çok turuncu değil biliyorum. Sarı resmen ama artık yapacak bir şey yok. Bu olsun. Hem. Şimdi arkadaşlar fark ettiğim şeye gelelim. Aa, bu gerçekten aşırı iyi bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Gerçekten ama unutmak üzereyim. Neredeydi acaba? Burada mıydı? Evet, buradaydı. Evet arkadaşlar, bu gerçekten Among Us'ta var. Hazır mısınız? Nerede? Bir dakika. Çok heyecanlıyım. Tara! Evet. Gerçekten bunu buldum arkadaşlar. İşte hazır. Evet, bir de kasmasa olmaz. Evet, düzeldi. Evet. Bunu size göstermeyi aşırı istiyordum arkadaşlar. Yani gerçekten güzel oldu. Şimdi oh, sadece bir tane yerim kaldı. Yani iki. Ama şimdi bir tanesini daha kullanacağım. O olamaz. Gerçekten bu kadar çok karakter yaptım mı? Her neyse. Ha, şimdi kahverengi yapacağız. Kahverengi için daha farklı bir planım var. Ama o var mı bilmiyorum. Gerçekten önceden bakmadım. O yüzden bilmiyorum. Umarım vardır. Çünkü bu gerçekten güzel bir şey olacak. <clears throat> Deminkini kız mı yapmıştık? Ya, evet. <laughs> Çok güzel sorular soruyorum. O yüzden şimdi bunu erkek yapacağız. O yüzden yine saç bulmak gerçekten zor olacak. İki yılımı falan olacak bu. Gerçekten.
Kıvırcık bir şey istemiyorum çünkü kıvırcık bir tane saç istemiyorum çünkü yapacağım şey belki gözükmeyebilir. O yüzden kıvırcık olmayan bir saç bulacağım. O yüzden bu daha da fazla uzun sürecek. Öyle saçların çok yukarıda oluyor. Bunu kullandık mı? Evet, kullandık mı? Bir dakika bakalım. Kullanmadık mı? <laughs> Bir dakika. Anlamadım. Kullanmamışız. Tamam, o zaman bunu kullanalım. Güzel. Tamam. Şimdi saçının rengini değiştirelim. Ee, <laughs> ee, hmm. Bu gerçekten çok zor. Bence bu iyi. Evet, bu iyi. Gözlerini nasıl yapmalıyız? <laughs> Böyle. Ee, bunu kullanmıştık. Tamam. Evet, o zaman şimdi normal bir tane şundan şu bir dakika, dondu oyun. Evet, sakin ol oyun. Bir dakika, o gözü nereye gitti? Normal göz. Ha, evet, bu işte, bunu arıyorum. Tamam. Şimdi bir burun seçeceğiz. Yoruldum, gerçekten yoruldum. Ee, burun. Bu burunu daha önceden kullandık mı? <laughs> Çok güzel burunlar var. Bence bu seferki kare olabilir. Hayır. Bir dakika. Duri nasıl ya? Kahverengi burun yok mu cidden? O zaman bu arada yapabiliriz. Buna ne dersiniz? Tamam, bir dakika. Neredeydi o? Bu muydu? Ha, evet, bence böyle olabilir. Şimdi saçının rengini bulmak gerçekten zor olacak. Ha, buldum. <laughs> Güzel. Tamam, şimdi bunu kullandık mı? Her şeyde de bunu kullandık mı diye soruyorum. Gerçekten kendime sinir olmaya başladım. Ne dedim? <laughs> Bence boğaz olsun. Tamam, şimdi nerede, ne yaptım? Bir saniye. He, evet. Umarım kahverengi güzel bir tane kostüm vardır. Çünkü yani kostüm değil işte, kıyafet. Bir dakika. Umarım vardır ya. Çünkü çok güzel olacak. Bence ben durdurup bulup bir tane kıyafet geleyim. Yoksa bu video 2 yıl olacak. 2 yıl Yani evet arkadaşlar, bir şey bulup geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben niye elbise yerindeyim bu arada? <laughs> Evet. Bence bu olabilir. Bu arada arkadaşlar niye siyahı ninja da yapabilirdik. Bakın kıyafet gördüm demin. Neredeydi o ya? Ay her neyse işte bu kıyafet güzel. Şimdi gelelim şapkaya. Bu gerçekten zor olacak. <laughs> Her şeyde böyle diyorum ve direkt buluyorum. Ama her neyse. Bu ne ya? <laughs> Wow, bu gerçekten havalı. Tamam. Umarım aradığım şey vardır arkadaşlar. Bakın ninja yapabilirdik. Hayır. Hayır, böyle değil o. Doğru. Şimdi aradığım şeyi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ayı kulağı arıyorum. <laughs> Gerçekten bu bence güzel olacak. Aa, ninja şeyi de varmış. Yok bu. Her neyse artık. Aa bu bir dakika, bu var mı? <laughs> Neyse, hiçbir fikrim yok. Şimdi tavşan var. Umarım ayı da vardır. Bir dakika. Hayır ya, hayır. Ne olur o. Lütfen. Hayır. Buraya baktık mı? Baktık baktık. Buraya da baktık. Hayır, hayır, hayır. O zaman şimdi ne giydireceğiz? Asıl soru o. Böyle bir şey var. Bir dakika, şu var. Bunu giydirelim. Kesinlikle. Gerçekten bunu mu giydirsek? Hayır hayır, şunu giydirelim, şunu. Burada bir şey olması lazım. Burada mı? Yok, burada burada, aynen burada. Maske giydirebiliriz. Çünkü Among Us'ta da maske var. Yani bunu giydirebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Evet. Maske. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.